Evet, Casiye suresinin 36. ayeti kerimesine geldik. Hamd göklerin Rabbi, yerin Rabbi, bütün alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Amenna ve setekna. Ne diyor Allahu Teala? Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin ayeti kerimesini destekliyor. Ne diyor? Sübhan olan Allah. Peygamberlere selamlar olsun. Alemlerin Rabbine de hamdolsun. Burada da hamd göklerin Rabbi, yerin Rabbi, bütün alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Hamd ve sena, şükür yalnızca göklerin ve yerin bütün alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Çünkü Allah'tan başka bir ilah daha yoktur. Bütün yaratılanlar gökler ve yer, bu ikisi aralarındakiler Allah'ındır. Allah mülkünde mutlak güç ve mutlak hakimdir. Allah yarattıklarından haberdar ve onların hallerini bilen, onların rızıklarını verendir. Bu bakımdan Allah tarafından verilen bütün bu nimetlere şükür, hamd ve sena yalnızca alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur.